Paşaköy sosyal tesislerine geldik Sancaktepe'de. Tuzla'dan aşağı yukarı bir saat elli dakikadır seyahat ediyoruz. Buraya Kartal tren istasyonunda indik. yüz otuz iki S'ye bindik. Daha sonra yolda U M altmış bire bindik. Otobüs şu görmüş olduğumuz alanda duruyor ve buradan yokuşta yukarı çıkıyoruz. İlk defa geldik biz de buraya. İnternette tanıtımı güzeldi. Güzel saklı bir bahçe gibi gözüküyor. Bakacağız, göreceğiz. Yemek fiyatları nedir ne değildir. Birazdan paylaşacağım. Etraftan da biraz manzara paylaşayım. Hemen şurası otoban. Evet. Sancaktepe Belediye Tesisleri. Sanırım burası. Yes. Gel gel. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Merhaba. Ha, çok küçük. Menü fiyatları da şu şekilde. Tabii size göstermek için şu anda çok kontrol edemedim. Fiyatları yedikten sonra karar vereceğim.